Gezegen Ruhuma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlere on iki çakra sistemini sadece bir öğretiye göre değil, farklı kadim kitaplar, kutsal metinler ve modern kaynaklara göre aktaracağım. Çoğumuz çakraları klasik yedi merkez olarak biliriz, ancak birçok kitap ve öğreti bize gösteriyor ki insanın enerji sistemi aslında on iki kapıdan oluşuyor. En eski kaynaklardan olan Upanishadlar ve Yoga Sutralarda yedi ana çakra detaylı şekilde anlatılır. Fakat bazı tantrik metinlerde başın üzerinde ek kapılar ve ayakların altında toprak yıldızı denilen merkezler geçer. Bu da on iki çakra modelinin kökenlerinden biridir. Taoist kitaplarda çakra kelimesi geçmez ama enerji kapıları yani ki merkezleri anlatılır. Özellikle Baihui, başın üstündeki bin kapı noktası ve Yongquan, ayak altındaki kaynak noktası, on iki çakra sisteminde birebir karşılık bulur. Kabala'nın kutsal kitapları olan Zohar ve Sefer Yetzirah'ta hayat ağacının sefirotları anlatılır. on sefirot, gizli sefira dağıt, üstte de taç kapısı, toplam on iki merkez. Bu, on iki çakranın Yahudi mistisizmindeki karşılığıdır. İncil'in apokrif eklerinde ve Gnostik yazmalarda insanın ışık kapılarından bahsedilir. on iki havari, on iki enerji kapısı bağlantısı buradan gelir. Azizlerin başındaki ışık halesi aslında üst çakraların sembolüdür. Peru'nun kutsal kitapları ve şamanik öğretilerde Hatun Yavi yani büyük gözler anlatılır. Bu, çakraların üst boyut kapılarıdır. Onlar da on iki enerji kapısından bahseder. Dünya kalbi, güneş kalbi, evren kalbi. Kur'an'da doğrudan çakra geçmez ama Sufiler, Lataif denilen yedi ruhsal merkezden bahseder. Sonraki Sufiler bunlara ek olarak Sırrı Hafi, Sırrı Ahfa, Kalbi Kübra, Ruhi Azam gibi merkezleri anlatır. Bu da on iki merkezli sisteme denk gelir. Modern spiritüel kitaplarda Alice Bailey'nin A Treatise on Cosmic Fire kitabında on iki çakra anlatılır. Diana Cooper, Barbara Brennan, Drunvalo Melchizedek gibi modern yazarlar da on iki çakrayı detaylandırır. Özellikle ruh yıldızı, galaktik çakra, evrensel kapı kavramlarını bu kitaplardan öğreniriz. Özetle on iki çakra şöyledir. Birinci dünya yıldızı, ayakların altında. İkinci kök çakra, hayatta kalma. Üçüncü sakral yaratıcılık. Dördüncü solar plexus, güç ve irade. Beşinci kalp, sevgi, şefkat. Altıncı boğaz, ifade. Yedinci üçüncü göz, sezgi. Sekizin taç, ilahi bilinç. O dokuzun ruh yıldızı, yüksek benlik. Onuncu galaktik çakra, yıldız bağlantısı. On birinci evrensel çakra, kozmik bilinç. On ikinci kaynak çakrası, Tanrı ile bütünleşme.
on iki çakra sistemi ve kadim kitaplardan modern spiritüelliğe kadar söylenmiş sözleri sizler için derledik. Çakralar ruhun çiçekleridir. Açıldıkça insan ilahi ışığı görür. Yoga Upanishadlar. Enerji bedende akar ama çakralarda dans eder. Tantrik öğreti. Kalp çakrası açıldığında evren senin içinde açılır. Patanjali Yoga Sutra. Ayakların yeryüzünde köklenmezse başın gökyüzüne açılmaz. Tao Te Ching yorumları. İnsanın başındaki ışık gökyüzünün kapısıdır. Neijing, Sarı İmparator'un kitabı. İnsanın kalbi Tiferet'tir, oradan tüm ışık dallara yayılır. Zohar. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. İnsan Sefirot'un aynasıdır. Sefer Yetzirah. Tanrı'nın krallığı içinizdedir. İncil, Luka on yedi yirmi bir. İnsanın başı üzerine gelen ışık, ruhun tacıdır. Gnostik İncil'den, kalbin safsa her şeyde Tanrı'yı görürsün. Aziz Augustinus. Kalbinin gözüyle bak, çünkü ruhun kapısı da oradadır. And gelenekleri. Yer altından gökyüzüne giden yol insanın bedeninden geçer. Sibirya şaman sözü, kalp bir aynadır. Allah'ın ışığını yansıtır. Mevlana, İnsanın içinde nok yedi latife vardır. Bunlar açıldığında hakikat görünür. İmam-ı Rabbani, Arif'in gönlü arşın gölgesidir. Abdülkadir Geylani. Çakralar, insanın evrenle donku iletişim merkezleridir. Barbara Brennan. on iki çakra açıldığında insan beşinci boyut on nokta bilincine adım atar. Diana Cooper. Kalp çakrası, insanlığın yeni evrim kapısıdır. Drunvalo Melkizedek. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi ister Vedalara, ister Taoist kitaplara, Kabala'ya, Hristiyan apokriflerine ya da tasavvuf İslam inancına, modern spiritüel yazarlara bakalım. Hepsi bize aynı şeyi söylüyor. İnsan sadece bedensel değil, dünya ile gökyüzü arasında bir köprü. on iki çakra sistemi de işte bu köprüyü anlamamıza yardım ediyor. Bizi desteklemenin ücretsiz yolu kanalımıza abone olmak, bildirim zilini açmak ve yorumlarda buluşmaktır. Sevgiyle ve iyilikle kalın. Yolunuz daima ışığa açılsın.